Minişler okulda iyi seyirler. Evet çocuklar. Biliyorsunuz ki dün matematik ödevi vermiştim. Herkes yaptı mı diye bakmam gerek biliyorsunuz ki. Sonra da lise ve üniversiteyi giremezsiniz ona göre. Eğer yapmadıysanız direkt kendinizi müdürün odasında bulursunuz. Tamam. Şimdi herkesin ödevlerinin sırasının önünde bulundurmasını istiyorum. Hemen çıkartın matematik ödevlerinizi. Sadece ama sadece matematik, bakın matematik, matematik. Bu kadar kolay. Ödevlerinizi çıkartın. Matematik ama sadece ama sadece. Hadi çıkart kızım. Neye aval aval bakıyorsun? Tamam hocam. Buyurun hocam. Bakayım. Aferin kızım. Oğlum çıkarsana. Hocam zaten çıkar. Ha tamam. Bakayım. Aferin oğlum. Bakayım. Aferin kızım. Aferin kızım. Safari oğlum sen yaptın mı? Sen yaptın mı oğlum? Oğlum Safari sana diyorum oğlum. Yaptın mı yapmadın mı? Kısa cevap ver. Evet. Çıkartsana oğlum. Yani hayır. Evet mi hayır mı? Bir dinle söyle oğlum. Allah Allah. Yoksa yapmadı mı? Yapmadıysan müdürün odasında bulursun. Sakın yapmadım deme. Hocam ben yapmadıysan müdüre doğru. Çıkışta müdürün odasına gireceksin. Ya da müdür değil. Hep seninle müdür mü ilgilenecek? Biraz da ben ilgileneyim. Sonuçta müdür çok sert bir öğretmen değil. Yine bahane uydurayım deme sakın. İçinden ya da dışından.
Bahane istemiyorum. Evet ya da hayır kelimesini duymak istiyorum çocuklar. Kısa cevap evet ya da hayır deyin. Bakayım kızım. Aferin. Bakayım. Aferin. Aferin. Bilgeciğim aferin. Zaten sen hep ödevlerini yapıyorsun. Akıllı çocuğum. Bugün de kitap okumak ister misin yine? Evet hocam, çok isterim. Kitaplar çok güzel. Tamam. Sana şu kitabı vereyim. Ah, dur. Çıkışta versem olur mu? Hayır hocam ya, şimdi verin ne olur. Tamam. Zaten sen çok tatlı bir öğrencisin. Bakayım oğlum. Aferin. Bakayım. Aferin. Bakayım. Aferin. Saferi dışında herkes artı aldı çocuklar. %100 artı. Saferi %0 eksi. Pardon, artı. %0 artı aldı. Yani 0. Hiç artı almadı. Eksi. Sana güzel bir eksi vereceğim Saferi'cim. Maalesef. Oh, ne yazık. Her neyse çocuklar. Matematik ödevlerini yapanlar istediğini yapabilir. Boyama yapabilirsiniz. Beslenmenizi yapabilirsiniz. Her şeyinizi yapabilirsiniz. Saferi'cim, seninle teneffüste görüşeceğiz yarın. Yavrucuğum. Maalesef. Ah, ne kadar üzücü bir şey. Değil mi çocuklar? <laughs> Ne em diyorsun be Safari? Daha doğrusu deve. <laughs> Çocuklar. Çocuklar ben bir lavaboya gelip gidip geliyorum. Sakın hiç kimse konuşmasın. Ha ay. Buz gibi kızım. Efendim hocam? Sen sınıf başkanıydın değil mi? Evet. Konuşanları yazabilirsin. Akıllı kızım benim. Bilge de başkan yardımcısıydı değil mi? Evet. Peki. Bilgeciğim sen de konuşmayanları yaz. Peki hocam. Hadi gel bisküvi. Eğer konuşursan Safari sana %0,0000 artı veririm. Evet. Neyse hadi Bilge. Tamam.
Dın. Ben geldim çocuklar. Oturabilirsiniz. Ah, peki hocam. Çak. Ay. Safari. Oğlum hadi gel. Peki hocam. Ya senin sence bugünkü matematik sınavı nasıl geçer? Bilmem ama ben %100 alacağımı düşünüyorum. Aynen ya. Umarım ben de alırım. %100. Umarım. Teşekkürler beni desteklediğin için. Rica ederim her zaman. Neyse gel. Evet çocuklar. Safari'yi müdür yardımcısına bıraktım. Müdürün odasına gidiyorlar şu an ikisi. Birlikte beraber. Çünkü ben Safari'ye baş edemeyeceğime göre. <laughs> Haklısınız öğretmenim. Gerçekten çok kötü biri. Evet. O yüzden Safari dışında herkese bundan veriyorum. Hocam biz kız değiliz. Erkeklere verebilir miyim bilmiyorum. Hayır, erkeklere de vereceğim. Erkeklere mavi ve yeşil, sarı, kızlara pembe, mor, mavi. Bana da turuncu. Neyse çocuklar. Durun makas getireyim ben. Birinizin makası yok mu? Hayır. Sadece Safari'nin var. Ay, Safari'nize de başlayacağım şimdi. <laughs> Bir dakika. Tamam, anladım. Anladım. Tamam. Var mıymış öğretmenim? Tabii ki de hayır. Yokmuş. Açamıyoruz. Bir dakika. Neyse çocuklar. Aldık. Tamam, şimdi hayır, pekala. Şöyle dökeyim. Hepsini döktüm. Vay canına vay. Tamam çocuklar. Herkes istediğini alabilir. Yuhu. Mor alacağım. Gözlerime uyumlu. Çok güzel oldum. Ay, özür dilerim öğretmenim. Son değil evladım. Bana hocam de. 4. sınıf olmuşsun. Pek yani hocam. Rica ederim. Hadi. Ben de mavi olayım en iyisi. Bakayım yakıştı mı? Yakıştı. Öğretmenim ben de. Ben tabii ki de pembe alacağım. Pembe bana çok yakışıyor çünkü. Ben de. Ben de şunu alayım en iyisi. Krem rengi. Harika. Çok güzel oldum. Ben de. Ben de. Ne alsam? Sarı alayım. Düştüm. Yuhu, ben de alacağım ya. Az önce ben ne dedim? Neyse. Ben de yeşil alayım.
Ben de bunu alayım. Ben de şunu alayım. Harika. Ben de yeşil alacağım. Buldum. Ben de mavi alayım. Hop. Ben de mor alayım ya da pembe alayım. Tamam. Tamam çocuklar. Ben de turuncu takayım. Ay. Heh. Pekala. Bunları sonra toplarız. Ay bir şey olmaz. Ve hediye olarak al kızım. Teşekkür ederim öğretmenim. Rica ederim. Ne demek? Ay. Al kızım. Ve al kızım. Ay pardon ve al kızım. Ya da sana değil. Ve al kızım. Pekala derse devam edebiliriz. Ve bu mor çantayı da al kızım, sana veriyorum. Gerçekten mi? Çok teşekkürler. Ya da al. Al. Yuhu. Neyse. Çantamı koyayım. Şu tokalarla da şunu alayım da. Tamam. Hepsini götürdüğüme göre. Ay. Gel. Hocam dersimi yani cezamı çektim. Çok özür dilerim. Sus. Bak. Arkadaşlarımın hepsi hediye aldı. Bazılarının ki ise iki hediye. Güzel. Güzel mi? Sen kazanamadın. Herkes aldı senin dışında. Hediye.
Şey hocam. Şey hocam ne? Yerine geç. Sen almayacaksın tabii ki de. Sen ödevini yapmıyorsun. Zaten sen ne zaman ödevini yaptın? Birinci sınıftan beri ödevini yapmıyorsun. Hadi yürü. Allah. Hocam. Sus. Geç. Tamam. Neden ödevini yapmadın hiç anlamıyorum. Sussana sen bir ya. Şşş. Saferi arkadaşınla öyle konuşma. Hocam o da benimle konuşuyor ya. Beni konuşturmaya çalışıyor bana ya. Doğru. Oğlum direkt seni okuldan kovdururum. Hocam siz müdür değilsiniz. Müdüre söylerim seni okuldan kovdurur. Sen ne biçim terbiyesiz bir öğrencisin be? Direkt müdürün odasına. Hayır hocam gitmiyorum. Evladım git. Hayır. Git! <laughs> Tamam, tamam hocam. Korkmayın çocuklar. Ben size böyle davranmam. Terbiyesiz çocuklara davranırım. Eğer gitmeyeceğim derseler ya da ısrar etseler ben öyle davranırım. Ne yani hocam, siz kendi çocuğunuzdan mı böyle bağırıyorsunuz? Tabii ki de hayır. Yani öyle yapsa da benim çocuklarım hiç öyle yapmadı ki çocuklar. Onlar bu terbiyesiz Saferi'den daha akıllılar. <laughs> Katılıyorum. <laughs> Terbiyesiz çocuk. <laughs> Lan hoca. Ay lan dedim, pardon arkadaşlar. Küfür etmeyeceğim, söz. <coughs> Niye ağlıyorum ben ya? Çok korkutucu bir öğretmen. <laughs> Neyse çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Herkes evlerine gidebilir. Peki hocam. Ya beni de bekleyin. Ya beni de, beni de.
Ben de gideyim. Terbiyesiz safari. Abone olun.